Operasyona hazır mısın? İçeriden silah sesleri geliyor. Ya öleceğiz ya da öldüreceğiz. Bu bir hayat mücadelesi. Hadi başlayalım. Hala yolda yürümeye devam ediyorduk. Acaba kimler ölecekti diye düşünüp duruyordum. İleride bir tane adamı gördüm. Ve düşman attı. İlk atışımızda vuramadık. Bakalım diğerki atışlarımızda neler olacak. İçerisi düşmanlar kaynıyordu. Ve yine vuramamıştık. Ve sonunda öldük. Mutsuz son diye buna denir. Ve videoyu beğenip like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Abone olursunuz. Nasıl bir mantık lan bu? Videoyu beğenip like atarsanız sevinirim. Neyse, videoyu beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bundan sonra Counter Strike Global Offensive şey gelecek. Neydi ismi? Rekabetçi gelecek. Ranked mi ne diyorlar artık bilmiyorum. Ne diyorsunuz? Onun dışında Jailbreak de çekeceğim. Bakacağım, başka bir şeyler de çekmeye çalışacağım. Normal DayZ de çekmeye çalışacağım. Sadece PvP olmayacak yani. İyi günler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle DayZ çatışma yapıyoruz. Adam nereye girdi? FPS nedense biraz bayağı bir düştü. Şöyle bir gidelim bakalım ne olacak. Şu an çok gerginim. Adam tam çatıya çıkmıştır adam. Camda gördüm sanki de. Ben şuradan birkaç şey yemek yiyeyim. İnşallah ölmez, ne bileyim. Bundan sonra dayz PvP ve videoları gelecek. Hasiktir, öldük. Neyse, ben videonun devamını çekerim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler, iyi günler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeniden yine DayZ videosu çekiyoruz. Şuradaki adamı almaya çalışacağım. Sabahtan beri bana sıkıyor pezevenk. Niye ölmedi?
Allah Allah, niye ölmedi o adam? Lan. Sıkıyorum o kadar. Nasıl iş lan bu? Öldürdük herhalde. Bakalım ne olacak, bir yere yaklaş, şu yemeğimi deyim. Karnım açlar, ne bekliyorsunuz? Adam sabahtan beri bana içeriyordu. Ben şu dağın orada sanıyordum adamı. Baktım burada sıkıyor. Ben de videoyu başlatayım dedim. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Ha, çıkmış. Bir bakalım adamın silahları neymiş. Aa, silahlar gitmiş. He. Ben de baga maga girdi sandım. Şimdi adam silahlarını nasıl... Hadi lan! Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler, iyi günler. Videonun devamı yine gelecek. Üst üste koyacağım hepsini, yükleyeceğim. Kanalı beğenip destek olup abone olursanız sevinirim, iyi günler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni silahım ve... Aa, zombi. Nereye gidiyor bu? Zombi adam sandım, videoyu başlattım. Şu adam mı zombi mi? He, bu da şey oluyor, tamam anladım. Hiç olmadı yeni silahımı tanıtırım. Öl lan. Böylesine de bir kötü nişancıyım. Şurada zombi var. Şunu da alalım. Zombiler sizde o kadar net gözükmeyebilir. Şu an kan durumum biraz kötü. Çocuğum. Kim bir vurdu lan bana? Ha siktir, yine öldük ya. Tövbe tövbe. Neyse, devamını yine çekeceğim. Yine çekeceğim. Yine çekeceğim. 5-6 adam öldürünce durdururum, bitiririm yani. Kanalı yüklerim. İyi günler.